Black Wolf is back dedik ve videoya giriş yaptık. Arkadaşlar Tuzla Aydınlı hayvan pazarından herkese selamun aleyküm. İnekler, danalar, tosunlar. Şimdi bizim bölümümüz olan tavuk yerine geçeceğiz. Ama önce bir şunları gezelim.
Çabuk gel bak. Beş dakika.
Hey maşallah. Hey maşallah be. Düvelere battaniye atmışlar. Baba, üşümesin diye mi battaniye atmışlar? Üşümesin diye mi battaniye atmışlar sırtlarına? Herhalde üşümesin diye, ben anlamadım. Burada da tosun danalar var. Gerçi bunların cinsi mi ufak acaba? Yok ya, bunlar küçüktür. Belli de olmaz, böyle ufak ırklar da olabilir arkadaşlar. Ben anlamıyorum da pek. Bayağı kalabalık. Bayağı kalabalık. Beklediğimden maşallah simentaller mıdır? Şurada bir tane simental inek var. Maşallah danaya bakın ya. Arkadaşlar bayağı kalabalık ya. Ben bu kadar beklemiyordum. Bu nedir ya? Bayağıdır gelmiyorum ben. Koronadan beridir. Boynuzlara bakın. Eee şu danalara bakın. Şu danaların güzelliğine bakın. Oo, kavurma ekmek de var. Şu danaların güzelliğine bakın. Hey maşallah ya. Hey maşallah ya. Hoppala, üf, tosuna bak. Manda mıdır nedir arkadaş? Arkadaşlar bayağı bir her yerde inek var. Şimdi tavuk bizim bölümümüze anca geçiş yapıyoruz. Bizim bölümümüze anca geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Havanın böyle olduğuna bakmayın. Çok soğuk. Tuz var. Sarımsak var. Tuzla Aydınlı. Ve bir Türkan'la karşılaşıyoruz direkt.
Bir Türken tavukla karşılaşıyoruz. Mamuzları da var. Maşallah. Şurada bir Hintimiz var. Ligorinler var. Ligorinler ne kadar acaba? Kardeşim. Ligorinler ne kadar? Abi ligorinler ne kadar? Bir sorsan onu ya.
Yumurta mı onun abi?
otuz mu? Tamam. Ligorinler otuzmuş. Atas, Atakslar ne kadarmış abi?
otuz beş.
otuz beş.
Ha şu tarafa geç.
Atakslar otuz beşmiş arkadaşlar. Ligorinler otuzmuş. Oo, güvercinler de var. Paçasız bir tane benimkine eş ama şeyler ya. Çok halsizler.
Benim söylesene ben de bileyim. Tamam neyin neyin nasıl kırık olduğunu anlıyorum.
Burada ispenç kırıkları var galiba.
Başa tavuk beslemişsin dayı bu zamana kadar.
Yo, kırık da değil aslında. Şu serama.
Sen tavukçuya tavukçu şeyi öğretiyorsun.
Abi şunlar serama mı?
Selam abi.
Ne kadar onların çifti?
Dört tane var abi, onda dört yüz lira.
Dört tanesi dört yüz lira.
Biri o siyah, biri o beyaz, biri bu siyah, bir de bu. Şu ana baba bunlar zaten bu tüyde.
Horoz.
Yeni civciv çıkardı tüyde.
Maşallah çok güzelmiş ya.
O yumurtlamaya çıktı zaten, yumurtluyor.
Şu siyah mı?
Aha yumurtluyor.
Aa, çok güzel arkadaşlar.
O da işi öğretecek.
Burada hindiler var arkadaşlar. Burada da güvercin var. Neyse onu dönüşte bakacağız. Böyle sırayla gidelim de. Biraz siz de fiyat sorun da.
Evet, köy tavukları elli lira. Seç beğen al.
Köy tavukları elli lira diyor.
Köy tavukları elli lira.
Maşallah.
Seç beğen al.
Arkadaşlar kış geldi ya, hayvanlar. Oo, brahmalar var. Dayı brahmalar ne kadar?
yetmiş beş.
yetmiş beş maşallah.
Selamünaleyküm komiserim, hoş geldin.
Çok güzel ya.
Hoş bulduk abi. Nasılsın ya?
Brahmalar yetmiş beş lira arkadaşlar. Şurada mavici horoz gördüm bir tane. Oo. Şurada bir astrum. Dayı horoz ne kadar? Şu horoz. doksan lira. Maşallah. Evet arkadaşlar, kazlara bak. Kazlar ne kadar abi? yüz lira.
Ne kadar bunlar? Kaç mesela?
yüz, yüz lira.
Bir yaşında mı? Ne kadar?
Bu şey,
Bu senenin, bu senenin yavrusu değil mi?
Bu senenin yavrusu değil mi?
Maşallah. Şu yukarıdaki dişi mi abi?
dişi o dişi.
Evet, onlar dişi oluyor. Şu, şu erkek değil mi? Aynen.
Erkek de var.
He.
Maşallah.
Evet arkadaşlar, kazlara da baktık. Şimdi gidiyoruz. <clears throat> Burada bir çay keyfi var. Orada fazla bir şey yok. Oo, karşıda Amerikanlar var, efsane. Onlara bakacağız. Burada atakslar var. Maşallah. Maşallah diyelim arkadaşlar. Hayvanlar halsiz gözüküyor ama.
Ya bu ikisine yetmiş beş de yetmiş beşte bu yüz elli yani.
Burada pazarlık var. yetmiş beş lira demiş. Oo. Maşallah.
Ay maşallah.
Brahma.
Ferinden ataksa ne istiyorsunuz Allah? Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Feriklere ne istiyorsun şu Ferinden şu tavuğa?
Onların paçasızları ne kadar? Paçasızları yani normal tavukları.
Şunları soruyorum ben de. Ha.
Ha, e, şeylere verdik de onlar kaldı. Ne var orada?
Hmm. Bir ataks var, bir de şey var.
Bir ataks var, iki tane perik var.
Onlara ne istiyorsun? Bu, şu horoz galiba ya.
Şu horoz. Kırmızı kafayı versene bana. Ataksı mı diyorsun?
Evet, ben de onu sordum ama kaç para diyorsun?
Yok, onu siyah sormadım teyzesi. Beyazlar da beyaz.
Paça. Beyazların paçası var mı diyor soruyor ama.
Beyazlardan paçası yok. Bunlar
Ufak nereye ne istiyorsun?
Başka bir şey yok arkadaşlar bu tarafta. Şeye bakalım. Oo, burada küçük atakslar var yavru. Blue astroloplar var. Usta Blue astroloplar ne kadar?
yetmiş beş lira kanka.
yetmiş beş lira.
Üç tane var. Bir tane de kırmızı var.
Oo, bu horozun cinsi ne böyle ya?
Kıvırcık.
Kıvırcık Amerika'dan gelme.
Onun fiyatı ne kadar?
O da seksen lira kanka.
seksen lira. Maşallah ya. Amerika'dan gelme diyor ha. <laughs>
Senin ördekler ne işin var ulan sapın.
Nereden vereyim ben ya?
Oo, yeşil başlara bakın. Maşallah. Ama burada da dişi kalmamış galiba ya.
Yeşilbaş abi onlar. Uçmaz da şansa gelmiş buraya.
Dişi var, dişi, dişi var mı?
Var. Aha sana dişi.
Var var üç beş tane dişi var şimdi.
Hadi ya. Bunların ne kadar fiyatı?
Çift yüz yirmi kanka.
Bunlar çok güzelmiş ya.
Motor. La bende biraz ördek var, şunları sana vereyim ya. Orada la yumurtalar takır takır. Beyaz ördek orada. Parası ucuz ya.
Oo arkadaşlar işte Amerikanlar bunlar. Amerikanlar dehşet.
Maşallah.
Maviciye gel, maviciye. Mavici takım
Baba şu ördeklere bak, ördeklere.
Yabani onlar.
Alsak mı bundan ya?
Hayır hayır, ne yapacağız? Bunlar çok güzel onlar.
Amerikanlar ne kadar abi?
Bu büyükler yüz lira.
Bu büyükler yüz lira.
Onlar yetmiş lira.
yetmiş lira ey maşallah ya.
Daha değişik.
Şunlar erkek oluyor. Şunlar dişi oluyor. Şunlar çok güzelmiş maşallah ya.
Ne kadar yumurtası mesela? Ne kadar yumurtluyorlar?
Abla bunlar şimdi
Burada bir tane dişi var arkadaşlar. Benim gördüğüm dört beş tane dişi var dedi ama bir tane dişi var bence.
on yedi tane. Ne koyarsan çıkıyor hayvan.
Diğerleri erkek.
Yerine alıştığında da uçuyor, geri geliyor tekrar.
Maşallah bayağı büyümüş abi bunlar ya. Şu
Erkekler bunlar büyük olur. Dişilere göre erkek daha büyük olur.
erkekler.
Gitti babam o yana gitti. Hayırlı müşteriler inşallah.
Yok mu mavicilere müşteri?
Hey maşallah.
Mavici bunlar takım halinde.
Ne kadar abi?
Takım halinde iki yüz elli.
Ee, ama tavukta sakal yok abi.
Olmasın.
Horozda var yeter diyorsun maşallah. Horoza bakın ya. Aa, güvercin de varmış. Kazlar var.
Oğuz.
Kara tavuk. Ha.
Gerçi bunda daha bir ay yumurta var da. Ya tüy de aynı.
Yok, arabadakiler küçük. Bunlar hasta. Şurada bir Hintler var arkadaşlar. Hintlere soralım mı? Abi Hintlere ne yazıyorsun? Tane yüz. Hintler tane yüzmüş. Bir tane Hint tavuğu lazım bize de neyse gel- geliriz. Bir tane Hint tavuğu lazım bize. Şu siyah mesela süper. Bende bir tane orijinal horoz var ya. Bir tane orijinal Hint almamız lazım aslında.
Erken geliriz. Biraz erken geliriz.
Neyse so büyüsün de bakarız. Büyüyünce bakarız ya. Bende bir tane horoz var. Kara tavuk mu? Babam da astrolop hastası ya. Kara tavuk. Hey maşallah. Hey maşallah. Brahma ne kadar abi?
yüz lira abi.
Yumurta var arkadaşlar burada. Yumurta ne kadarmış?
on beş yaptık.
Yumurtalar on beşmiş. Oo. Güvercinler de varmış burada.
Şeker yirmi beş liraymış. Evet arkadaşlar, pazarın sonuna doğru geliyoruz. Burada hindiler var. Selamun aleyküm dayı. Hindilere ne diyorsun dayı? altmış. Ben de hindi yok da inşallah yaza ben de yavru düşünüyorum, bu sene alamadık. Burada da Pekin ördekleri var arkadaşlar. Hepsi dişi herhalde. Islanmışlar. Şu ligorinler güzelmiş ha, benim hoşuma gitti. Bir de seramalar arkadaşlar. Seramalara bir, bir şey yaptım, bittim yani. Seramalar çok hoşuma gitti. Burada maviciler var. Şimdi herkese de fiyat soramıyoruz arkadaşlar diye yine çoğuna fiyat sordum yani. <laughs> Burada piliçler var.
Aleykümselam, müsaitim abi, buyur.
Piliç sezonu kapandı ya. Oo, Pekin. Pekinler ne kadar abi? Siz mi bakıyorsunuz? Pekinler ıslanmış, yağmurdan geçmişler herhalde. Bir tane civcivler kaçıyor abi. Şu tavuk mesela. Pekinler ne kadar abi Pekinler? otuz beş liraymış. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Seramalarla başladık. Şey, seramalar gözüme kalmıştı, onlarla bitirelim. Şu tavuk yüz lira alınır ya maşallah. Bilmiyorum gerçi ben piyasayı da. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.